Evet, şu anda canlı yayındayız. Miraç TV'deyiz. Kaskar Televizyonları ve Stüdyo Lezzet katkılarıyla bu yayınlarımızı halkımıza sunuyoruz. Halkımız röportaj yaptığımız dostları izliyorlar. Arkadaşlarını hatırlıyorlar. Hatırlıyorlar arkadaşlarını. Özlemle anıyorlar. Şu anda da yanımda çok sevdiğim abimiz var. Hem artı kendisi köylümüz hem akrabamız. Biraz sonra kendisine mikrofonu tutacağız. Kendisini nerelidir, ne iş yapıyor, kendisine bir ufak söyleşi yapacağız. Röportaj fazla söz uzatmadan öncelikle kendisine hoş geldin diyelim. Yunus abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şu anda canlı yayında Miraç TV'desin. Kaskar Televizyonu ve Stüdyo Lezzet katkılarıyla bu yayınlarımızı yayınlıyoruz. Halkımız böyle senin gibi değerli dostları izliyorlar. Yıllardan beri memleketten çıkmışsın arkadaşlar. Herkes bir yere, kimisi Avrupa'ya, kimisi Türkiye'nin bir ucunda. Tabii yıllardan beri seni görmemiş kişiler şu anda çekim aracılığıyla görecekler, seninle yad edecekler. Mikrofon sende, biz tanıyoruz da önce bir kolonya dökelim sana güzelce. Böyle hava sıcak, mübarek klimalar çalışıyor ama şimdi Yunus abi, nerelisin, kimin oğlusun, tabii izleyenler açısından. Evet.
Nereliyiz? Öncelikle Muradiye, eski Uruspa yani. Aşağı yukarı 76'dan beri yok denilecek derecede yokuz yani.
Şimdi şöyle, isim soyisim, kaç tarihinde doğdun?
Vallahi 1964 doğumluyuz.
Evet, isim soyisim.
İsim Yunus, soyisim Çakmakçı. Allah rahmet etsin Bahar Çakmakçı'nın oğlu.
Baba adı. Evet, yani şimdi seni tanıyorlar da kimin oğlu olduğunu da hatırlama açısından.
Tabii bizi yok yok bizi kolay kolay kimse de tanımıyor.
Evet, röportaj yaptığımız kişilerden ama babanı söylediğin zaman hatırlayacaklar, hatırlayacaklar.
<laughs> Yani tabii ki, tabii ki.
Devam et, yani evet.
Ha işte 35-40 seneye yaklaştı İstanbul'dayız. Tabii ki köyde olanların çoğu bizi hatırlamaz bile.
Öyle değil mi?
Ne gittik ne geldik. Artık 10 senede bir bazen denk geldiyse biraz gitmişiz.
Ama gene simadan tanınır.
Ya bizim Sima ya yok canım ancak yaşıtlarımız ya.
Kendi emsallarımız, yeni gençler tanımaz da.
Yani yaşıtlarımızın haricinde bizi kimse tanımaz.
Evet, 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 doğru, doğru, doğru. Ne kadar acı bir olay değil mi bu gurbet olayı ya?
Ya tabii ki acı ama mecburiyet değil ya. Biraz da bizim kendi hatalarımızdan da olarak aldık yani. Biz köyde de kalsak aç kalacak değildik yani.
Yok, ondan değil daha şimdi evet,
Köyde kalanlar kötü mü?
işini kolay. Ama biz gene şanslıyız, Avrupa'da değiliz.
İş.
Avrupa'da olanlar daha zor şartlarda yaşıyorlar.
Ya Avrupa'da olanlar da şimdi eski şartlara bakarsan Avrupa'dakiler önceden iyiydi ama şimdi tabii şartlar her yerde değişti.
Evet. Şimdi yok şey olarak diyorum yani Türkiye'de vatanımız huzurlu bir istediğin gibi dolaşıyorsun, yaşıyorsun o bakımdan.
Şimdi ya bizim için İstanbul vatan değil ya. Yani ya şimdi yok yok.
Ya tabii memleketi hep seviyoruz, hep. He.
Almanya'da olan da aynı, İstanbul'da olanın tek farkı var. Yani kendi akrabalarını, arkadaşlarını görebiliyor.
Görebiliyor.
Yani Almanya'dakinin farkı gurbet olarak ya yabancı görüyorlar başka da İstanbul'da da biz de yabancıyız da bizim neyimiz var?
Ama orada da yabancı olarak görüyorlar da yani. Doğru, doğru, doğru.
Yani ancak bir arkadaşını görürsen bir seviniyorsun, o da giderse.
Evet, doğru.
Habiblere ben öyle oldu ki 5 sene hiç gelmedim.
Evet. Geçen bir ay gene gelmiştim. Gelmişken dedim.
Ya işte.
Şimdi Yunus abici, bu yayınları, bu röportajları yıllardan beri ben yapıyorum. Az çok hatırlıyorsun, biliyorsun. Çok eskiden resimler toplardık. Şaka
Videoda bak sıra var mı?
98'de çekimler yapmıştım. Rahmetli babamın mevlidinde. Ondan sonra çok, çok fazla röportaj edenler var. Geçen yayınladım. Seninle tanıdığı insanlarımız beni aradılar.
Evet.
Biz haberimiz yoktu. Allah seni seninle babamızı gördük, amcamızı gördük, dedemizi gördük.
Evet.
Yani çok teşekkür ettiler. Allah razı olsun dediler.
Bu arada ben de sana teşekkür ediyorum. Çünkü bazı insanların yapmak isteyip de yapamadıklarını sen yaptın yani. Ve halen de devam ediyorsun. Geçen mesela o resimleri karıştırırken hani tanımadığımız insanları bile gördük. Ha bir de Allah rahmet etsin en son dayımla vedalaşmıştım. Onun resmini tabii görünce daha bir başka oldu.
Yani.
Ha geçmişleri unutmadık ama tabii ki geçmişlerin yaraları o kadar büyük olmuyor. Çünkü bayağı geçti. Ama yeni yaralar bazen insana daha çok dokunuyor. Ha biz geçmişimizi unutmuş değiliz mesela.
Evet.
Yani babamızı, dedelerimizi, yani amcalarımızı. Ama tabii ki yıllar geçtikçe hani toprak şimdi derler ya soğuktur. Yani o soğukluğu hissediyoruz yavaş yavaş. Ama yenileri gördükçe tabii daha yani acıyı yine hissediyorsun yani ister istemez.
Şimdi biz şimdi bu çekimleri niye yapıyoruz?
Gönül ister ki tabii ki insanlar ha,
Bu çekimleri bende çok arşivler var. Ben bunu Allah için yapıyorum.
gördüm.
Yani bir katkı almaksızın böyle.
Gördüm, gördüm. Ha, gördüm.
Çünkü ölüm var yani. Bu,
Ya geçen Murat'ın yanındayken de bazı şeyleri internet üzerinden seyrettim.
evet.
Ya insan tabii ki neşeleniyor, bazen hüzünleniyor. Yani ne bileyim yani bir neşe kaynağı oluyor bazı şeyler mesela.
Tabii.
Şimdi bazı yani gülünecek şeyler de oluyor ister istemez.
Evet.
Tabii bunlar bizim için bir yani yoku var etmiş gibi oluyorsun yani olmayan bir şeyi haliyle.
Evet. Tabii ben şimdi inşallah Rize'ye gideceğim. Rize'deki böyle eski tarihi insanlarımızı, babalarımızın, dostlarını, arkadaşlarına röportaj yapacağız.
Ya pek kalmadı ya. Pek kalmadı gibi bir şey.
Var birkaç tane de işte bunlarla bir güzel eski anlatımı bakın.
Ha.
Bir de Yunus abi, fazla da sözü uzatmayalım.
Ya.
Eski komşulukla şimdiki komşulukla ne fark var?
Ya o eski komşuluğu aramayacaksın biraz ya. Mesela eskiden bizim rahmetli anneannem yani Karamışlı derdiler ya. Oraya toplanırdık mesela. Oraya toplandığımız zaman o zevk başkaydı şimdi. Onu arayamazsın yani. Ben o zaman çocukken mesela şeyle bile kavga ederdik. Pilav üzerine kavga ettiğimizi bilirim ya.
Evet, evet, evet.
Mesela Resul'ün oğlu yok muydu? Şimdi öyle bir duruma geldik ki Kadir'di herhalde. Mesela pilav yapardı anneannem bana. Derdim ki sen yemeyeceksin. Yani böyle şeylerimiz olurdu yani çocukluk yıllarında.
Evet.
Sonra çocukluk yıllarında o zaman oradayken, biz çocuk derken oradan zaten çocuk olarak çıktık. Yani biz 76, 76'da buradaydım ben. Yani o yıllarda muhabbetler daha başkaydı yani. Mesela bir Galip Malipler, o Hızırlar bizden çok büyüktü.
Benim Rize'deki dükkanı hatırlarsın.
Evet.
Bakkalın yanında ayakkabı.
Tanımaz mıyız ya? Ha, onu.
30 seneye geçti.
Ya şimdi şöyle, ben onu tam hatırlayamam.
Şimdi niye demek istiyorum biliyor musun?
Niye hatırlayamam? Ben 30 sene önce orada yoktum.
Ama geldiğin zaman hatırlamış olabilirsin.
Ya ancak o dükkanın yan tarafına öyle hayal meyal.
Bak yan tarafında vardı.
Ha.
Bak iki kahve vardı orada. Tıklım tıklım doluydu.
Eskiden bir canlılık vardı.
İnsanlar yani tutmuyor. Şimdi oldu hep göçek.
Ya şimdi köyde olanı bile köyde bulamıyorsun mesela.
Evet.
Çarşıda değil ya yani.
Tabii ki.
Şimdi tabii ki köyde.
Şu anda köy yaşanacak oldu. Değerli insanlar, yani değerli insanlar değil, eski yani böyle büyüklerimiz hep vefat etti.
Aa, ya,
Yani sanki köye gittiğin zaman bir işsizlik yani.
ya şimdi bir boşluğa düşüyorsun. Mesela kimseyi tanımıyorsun.
Boşluğa düşüyorsun.
Ben geçen şimdi Murat'la minare yapıyorduk.
Babalarımız nerede? Baban olsun, Allah rahmet eylesin.
Şeyde Bolu'da havalar bozuldu.
Evet.
Pardon Bolu diyorum, Adapazarı'nda. Hatta seninle de görüşmüştük.
Evet.
Yağmur başlayınca dedim Murat ben Rize'ye gideyim. Hem de işlerim vardı. Gittim Rize'ye 4 gün kaldım. 4 günde bir boşluğa düşüyorsun, kimse yok. Yani şimdi tabii ki zor.
Evet. Gene genelde gitmek lazım.
Ha tabii ki ha geldim. Daha mesela kaç ay oldu?
Evet.
Yine gitmek istiyor insan oradan.
Ta,
Yani ne kadar yani böyle arkadaşın da olmasa oradaki büyükleri tabii ki arıyorsun mesela.
şimdi evet. Yunus abi bu Miraç Kundura hakkında da bir görüş alayım senden Çakmakçı kameralarını şöyle.
Vallahi şimdi Miraç Kundura deyince aklımıza kemence de geliyor, ayakkabı da geliyor. Yani televizyonculuk geliyor, yani internet üzerinden bazı yayınlar geliyor. Yani Miraç Kundura deyince biraz düşünmek lazım Miraç yani.
Evet tabii.
Ha şimdi yani kötü olarak değil.
Biz faydalı olmaya çalışıyoruz insanlarımıza.
Ya şimdi al şimdi Miraç Kundura bugün İstinye'den buraya Yunus ayakkabı yaptırmaya geldi. <laughs> Ya Allah Allah.
Canım başlasın.
Evet. Ha yani devamlı yolumuz düşmüyor ama yani Miraç deyince tabii ki kötü bir şey değil yani.
Ne demek? Ya hem bir ziyaret.
Hakikaten güzellikler aklımıza geliyor.
Biz bu müşterilerimize seni müşteri olarak şöyle sana hem akrabayız.
Ha. Ya biz müşteri. Ya ben 20 senede ya 20 senede bir sefer ayakkabı yaptırmayacak.
Ama röportaj yaptığımız kişilere de iş konusunda da söylüyorum.
Ondan ne olur ya?
Ben şimdi bu konuda bir şey, evet.
İster gönül ister ki her zaman gelelim.
Dursun Ali Çakmak'ı tanırsın. Az iki dakikada Dursun Ali Çakmak da Sultan amcanın oğlu.
Şimdi ha tanımam mı?
Bu şimdi ben bundan 25 sene önce 30 sene yakın ayakkabı bana yaptıracak.
Hmm.
Ben dedim ona topuklara gösterdim ona. Azamayız tabii.
Ha.
Dedim hangi topuğu takayım? Şu yüksek topuğu tak. O da bayan topuğuna yakın. O da yumurta.
Evet.
Şimdi her ayakkabıya gitmez.
Evet.
Bu taktık, bu rampa yukarı çok iyi çıktı.
<laughs> Ama rampajı.
Rampa aşağı var ya, bu mahvolmuş değil, beni mahvettin diyor. Şimdi bazen öyle karşılaştığımız zaman o söyleşiyi yaparız.
Ya. Evet.
Yıllar geçti tabii, öyle bir anımız oldu.
Evet, evet.
Bir de Muhtar Rami Çakmakçı, Allah selamet versin.
Rami abi ben çok severim ya.
Ona da gene bir ayakkabı yapmıştım. Tam o yolda koptu. Yolda kopunca neyse rahmetli Resul Çakmak, Allah rahmet eylesin. Ona dedi ki ya Resul abi diyorum, bu Miraç gibi yaptığı ayakkabı koptu diyor.
Allah rahmet eylesin.
Neyse geldi bana dedi ki ben o dükkana oturuyorum. Rahmetli onunla beraber yan tarafa. Diyor ya Miraç diyor, sen bana diyor yapmış olduğun <laughs> ayakkabı kop. Dedim Rami abi nereye kadar gittin? Dedi zamanın o virajına sen dedim Allah'a şükret oraya kadar gittin dedi.
Oraya kadar gitmişsin de Sinyoz'a gitmeden tabii iyi oldu.
<laughs> Daha bir şey demedim.
Peki Miraç, sağ ol.
Evet Yunus abi, güzel röportajlarından dolayı teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah sana uzun ömürler versin.
Sağ ol, hepimize uzun ömür versin.
Seni izleyenlere, dünyanın her tarafını izleneceksin. Rize'ye, dostlara ne söylemek istiyorsun?
Vallahi tanıyan ve tanımayanlar artık yani biz birbirimizden koptuk, kimseyi tanımıyoruz.
Evet. Artık seni izleyecekler. Bir de şunu söyleyeyim.
Ha.
Sakın söyle, telefon numarası verebilirsin.
Daha vermiyorum kimseye telefon numarası.
Tamam.
Şimdi niye?
Tamam.
Ben bazı kişilere de küskünüm. Ama tabii ki biz akrabamıza küsmemişiz.
Olsun, o güzel olur. Ama bana ulaşırlar.
Akrabaya küsmemişim yani.
Ha, olur.
Akrabamız bizim her zaman arkamızda dağ gibi.
O her Şimdi bak şunu söyleyeyim.
Ha.
Ben şunu her zaman söylüyorum. Ben her insana, her insana şimdi 10 parmak değil mi? Her kişiye ben not veririm. Ya nasıl not biliyor musun?
Ha.
Her kişinin bir değeri var.
Ya o tabii ki.
Kalbinde olur.
Ya o ayrı bir şey yani. O kalbinde sevdiğin insan olur, sevmediğin olur.
Kalbinde olur. Ha, evet. Bir aslında hiçbir insanoğlu kötü değil ama insanlar şeytana uyuyor ya.
Ha. Ya o ayrı bir şey ama şimdi akraba, benim akrabama böyle yani dünyada belki 5 kuruş etmez ama benim için değer biçilmez yani akrabaya.
Şeytan uyuyor. Sağlığında. Evet. Evet.
Çünkü benim dağ gibidir arkama.
Ha, o.
Yani niye dağ gibidir? Allah göstermesin yani. Bugün biz belki sevilmiyor, sevmiyor görünebiliriz ama akrabamızı hayatta atamayız yani biz. Yani o kadar da değil.
Şimdi evet.
Ha biz görüşmüyoruz, uzağız.
Yunus abi. Evet.
Yani bazı kırgınlıklar oluyor ama biz gene akraba yönünden çok iyiyiz Allah'ıma şükürler olsun.
Evet, yok, tabii tabii.
En ufak bir şeyde gene bir araya toplanırız.
O öyle toplanacak.
Kimseyi sevindirmeyiz yani. Bunu da herkes biliyor zaten.
Şimdi Erol olsun, senin kardeşlerin olsun.
Ha. Ya yok şimdi biz yeri geliyor.
Ne günlerimiz vardı, ne günlerimiz vardı.
Ya biz kardeşlerimizle de küskün yaşıyoruz ama küsmek de akrabaya küstüm anlamına gelmez.
Evet. Ne günlerimiz. Ya o olur da her şey de olur.
Ay biz uzak yaşamışız.
<laughs> Evet.
Biraz da ondan yani ben İstanbul'da bile çok görünen bir adam değilim.
Evet, değil mi?
Ha, bazı hayat şartları değil ama hayat şartları da değil.
Görünüyor. Onun için yakalanmışken seni şimdi dünyaya izletelim ki insanlarımız hatırlasın seni.
Ya yok yok yok.
Şimdi Yunus abi, şimdi biz her zaman her gelen müşterimize Müşterimize dediğin zaman misafirimize bir şey de armağan ediyoruz.
Belki ha.
Şimdi yeni anlaşma yaptığımız hastane var. Sen sağlıklı insansın ama tepeden tırnağa kadar bizim logomuz var. Bu logoyu gösterdiğin zaman hiçbir ücret ödemiyorsun.
Evet, evet, evet.
Bütün tedavin oluyor.
Evet.
Yaş itibariyle de 10 yaş gençleşiyorsun.
Oo.
10 yaş gençleşiyorsun.
Ben zaten gencim de ya.
Evet. Yunus abi gene muhabbet yapacağız.
İnşallah başka zaman.
Kameraya bir el sallıyorsun.
Hadi bakalım.
Kameramana teşekkür ediyorum. Aynı yerden işlem alıyorsun üst taraftan.
Tekrar teşekkür ederim.
Ben